Arka tarafı sinemaydı, Elhamra Sineması. Yangın geçirdiği dönem 20-22 sene önce bir büyük yangın oldu. Sinema yandı. Daha sonrası orası bar olarak şu anda ne olduğunu bilmiyorum yani.
Ben tiyatro olayını yetişmedim tabii yaşım olarak. Ama sinemaya gelirdik, evet. Sık sık gelirdik. En sonunda artık filmlerde bir değişim oldu biliyorsunuz. Önceden işte Amerikan filmleri oynardı ki merak edilen şeylerdi bunlar. Ondan sonra Türk filmleri girdi. Ondan sonra Türk filmlerinden sonra da artık söylemesi burada biraz olaysız. Herkes anlar zaten bunu. Çok açık saçık filmler ondan sonra da zaten tabii gelinmeyen bir olay oldu.
İlkleri barındırıyor. İlkleri şöyle barındırıyor. Beyoğlu bir kültür sanat merkezi ve bu kültür sanat merkezinde en önemli duraklarından bir tanesi sinemalar. Elhamra Sineması olarak da bilinen ve Mustafa Kemal'in de mesela gelip içeride de çok güzel bir fotoğrafı vardır hatta Elhamra Sineması'nın içerisinde kendisinin bir film izlediğini görüyoruz. Yani bir sinema kültürü anlayışıyla Elhamra bağdaşmış durumda. Elhamra Sineması da ön plana çıkıyor.